Ama biz altıncı sorumuzdayız. otuz bin lira değerinde sorumuz geliyor. Asya kıtasının doğusunda yer alan yarımada hangisidir? A. Sina Yarımadası, B. Gelibolu Yarımadası, C. Kamçatka Yarımadası, D. İber Yarımadası.
Ben telefon joker hakkımı kullanmak istiyorum bunda.
Tabii ki yarışmacımız telefon joker hakkını kullanmak istedi. Jokerleri tanıyoruz. Süha Parlak, Sıla Geçili, Emine Solmaz. Kimi arayalım?
Evet. Emine Solmaz'ı arayalım.
Soyadlar aynı.
Annem. <laughs>
İyi midir coğrafyası Emine Hanım?
İyi olduğunu savunuyor. Bakalım umarım iyidir.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Bütün Türkiye önünde <laughs> bu sınavı yapalım diyorsun.
<laughs> Evet, annemi deniyorum şu an.
<laughs> Umarım doğru cevap verir.
Umarım.
İyi akşamlar Emine Hanım. Kenan İmirzalıoğlu ben. Nasılsınız?
İyi akşamlar Kenan Bey. İyiyim, siz nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Efendim yarışmacımız Azra Solmaz, kızınız.
Evet.
Altıncı soruda takıldı, size danışmak istedi.
Tabii ki.
Azra şimdi soruyu okuyacak, otuz saniye süreniz olacak. Hazır mısınız?
Hazırım.
Ee, Asya kıtasının doğusunda yer alan yarımada hangisidir? A. Sina Yarımadası, B. Gelibolu Yarımadası, C. Kam Kamçatka Yarımadası, D. İber Yarımadası. Asya kıtasının doğusunda yer alan yarımada. A. Sina, B. Gelibolu, C. Kamçatka, D. İber.
Kamkatya.
Emin misin anne?
Kızım diğerleri zaten hepsi batıda.
Tamam, teşekkür ederim. C. Kamçatka son kararım. Anneme güveniyorum.
Emine Hanım'ın uyarısı çok tatlıydı. Kızım diğerlerinin hepsi batıda. <laughs> Asya'nın doğusundakinden bahsediyor. <laughs> İber Yarımadası'nı bilirsin.
Ya, evet.
İspanya, Portekiz'i içerisine alan hani bir tarafı...
Gelibolu'yu da biliyorum ama bir bilmiyorum.
Sina Yarımadası'nı da bilirsin.
Onu bilmiyordum.
Mısır'la, Afrika'yla e, Asya arasındaki o Kızıldeniz'de şeyin böldüğü.
Hı hı. Evet. Yani coğrafyam hiç bana çok iyi olmadı.
Gelibolu Yarımadası'nı da bildiğini tahmin ediyorum.
Evet. Evet, onu biliyordum.
Onu biliyorsun değil mi?
Evet.
Uluslararası ilişkiler, arada bir haritaya bakmak lazım.
<laughs> Öğreneceğim. Daha hazırlıktayım.
Evet, hazırlıktayım daha.
<laughs> Daha hazırlıktayım.
<laughs> Peki Azra.